Ben de buraya sizin e, yani masum ve yaratıcı tarafınızla insanları nasıl baştan çıkardığınızı e, yazdım. Okan Bayülgen sadece aşk alanında değil, her alanda aslında baştan çıkarıcı biridir. Kitleleri de baştan çıkaracak kadar yaratıcı işlere imza atmıştır. Koç burcudur ve işinde Mars'tan aldığı güçle savaşçı, lider ve yılmayan bir duruşu vardır.
Dur bu kadar hızlı okuma, kaçıracaklar cümleleri.
Değişik enerjisiyle yaşlandıkça daha da genç görünmeyi başaran Bayülgen çok fazla kendini ifade etse de, yani gizemli bir erkek olmasa da hala insanların merak ettiği biridir. Ben okuyorum da sizde hiçbir yüz ifadesi beğendim beğenmedim, bunlar ne saçma şey, hani niye koydun beni gibi hiçbir geri dönüş olmadı. Yani
İçime işliyorsun çünkü de o yüzden.
annesine çok değer verdiği bilinen Bayülgen, annesinden aldığı terbiye, görgü nedeniyle aslında kadınlara değer veren, sahip çıkan, onlara kendini özel hissettiren bir tiptir. Siz böyle birisi misiniz?
Evet.
Evet. Ayrıca oyuncu olduğunuz için istediğiniz yüzünüzle insanları baştan çıkarabileceğinizi söylemişim. Asi, çocuksu, entelektüel, karizmatik, yaratıcı, seksi.
Teşekkür ederim bu zarif sözleriniz için.
Evet. Biz anket yaparak bunları bilimsel bir çalışma sonucunda.
Anketten bunlar mı çıktı? Asi, çocuksu, entelektüel, karizmatik, yaratıcı, seksi. Peki şu yakışıklı olmayanı niye yazdın? O da çıktı mı?
Teknik olarak
Teknik olarak yakışıklı değil miyim ben?
yakışıklı adam kim mesela? George Clooney. Ama o baştan çıkarıcı mı?
George Clooney baştan çıkarıcı tabii canım.
Değil. Hayır değil.
Nasıl ya? Ya.
Bence değil yani. Bence değil.
Ne olması lazım daha?
Bana sinsi ve üçkağıtçı geliyor.
Daha ne olsun? Ha, sinsi ve üçkağıtçı. Evet, ben de çok şüpheleniyorum.
Evet ve kötü bir elektrik...
<laughs>
<laughs>